Cemile nerede?
Müştemilatta Gülfem Hanım. Allah! Nasıl kıyamet şimdi kopacak?
Taşırma oğlum.
Hoş geldiniz Gülfem Hanım.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle Muhsin Efendi?
Eren e, sen al telefonu, al eşyalarını da yukarı çık. Kapıyı kapat hadi. Hadi anneciğim hadi.
Ayakta kaldın Gülfem Hanım. Otur. Nesrin bir kahve yap bize, karşılıklı içelim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sen kimsin ki ben seninle karşılıklı kahve içeceğim? Hı?
Oğlunun kayınvalidesiyim. Senin de dünürünüm artık. Bana öyle tepeden bakamazsın. Ancak göz hizasında konuşabilirsin benimle.
Hiçbir şeyim değilsin sen benim. Bir şekilde oğlumu kandırdınız ama bu evlilik, bu evlilik iptal olacak.
Nikah cüzdanını yırttığın için mi? Gel sen bu durumu kabul et. Yaman koca adam. Kendi kararını vermiş işte.
Aleyna nerede? Çağırın gelsin.
Yaman'ın odasında. Gitti al bakalım oğlunun koynundan karısını.
Seviyesiz. Seninle muhatap olan da hata zaten. Görüyorsun değil mi Muhsin Efendi rezilliği? Hadi bu kadın utanmazın arsızın teki. Bir şekilde kızını oğluma yamadı. Peki sen? Sen bu evliliğe nasıl karşı çıkmadın?
Benim bunlardan haberim bile yoktu Gülfem Hanım.
Yazıklar olsun size. Hastalanıp sakat kaldığında biz baktık sana, biz. Emektarımız dedik. Göndermek olmaz dedik. Nereden geldiği belli olmayan bu kadını getirdi. Ona da ses etmedik. Evimizi açtık, iş verdik. Hiç mi hatırımız yoktu sende?
Olmaz mı Gülfem Hanım? Allah bin kere razı olsun sizden. Affedin. Kusuruma bakmayın. Bilemedim. Anlamadım.
Hiç nefesini boşuna tüketme Gülfem Hanım. Kaderin önüne geçemezsin. Oğlum da kızımın kaderiymiş. Aha da burada ne yazıyorsa o.
Dur bakalım. Dur orada. Ben daha son sözümü söylemedim. Bu rüyadan çabuk uyanacaksın sen.
Ay.
Kapı dışarı etmeseler bari bizi ya.
Yok ya, bir şey olmaz. Olan oldu artık. Aleyna konağa girmiş. Biraz dırdır ederler sonra susarlar.
Aynen öyle. Darlandım ya Nesrin, bir çay ver.
Koyarım birazdan.
Şu nikah cüzdanını da kaldırın. Kimse de bu kadının buraya geldiğini bilmeyecek, tamam mı? Aleyna'nın morali bozulsun istemiyorum.
Ya tamam sultanım, tamam, sakin ol. Boş ver. Çok iyi yaptın. Vallahi çok iyi yaptın. Öyle diş göstereceksin ki ürksünler.
Tabii göstereceğim be. O kibir budalasına mı ezdireceğim ben? Nereden geldiği belli değilmiş. Ankara'dan geldim, var mı? Kurban ol sen bana da kızıma da.